Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet, Standoff 2 oynayacağız. Ve desenlerime bakın. Çok kötüler değil mi? Bence de çok kötüler arkadaşlar. İmha edin oynayacağım. İmha edini seviyorum çünkü. Evet. Ne zaman girecek acaba? Girmiyor. Hah. Rust. Hayır, kapat. <laughs> Evet. Yüklenirse eğer oynayacağız baba. Ben terörle mücadeleden olurum. Oo. Eğilerek git kanka, eğilerek git kanka. Öldü bu arada bu adam, %2 milyon öldü. Böyle de adaletsizlik mi olur ya? 5'e 4. E zaten her türlü adaletsizlik olacak. Terörlere girsem. Duydun sesini. Helal lan. Bir tane daha geldi, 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 geldi. Helal. Öldür onu. Onu da öldür. Ah. Onu nasıl öldüremedin ya? Şimdi. Ben bunu alacağım. Normal kendime tablet için ayar yaptım. Ben gelir melir birisi, şöyle bir duralım. Kim flash attı oraya? Flash da değildi ki, o nasıl bir şeydi? Molotov. Ne kötü molotof ya. Ya Allah'ım yarabbim, kilimi niye çalıyorsunuz? Oynamayalı uzun zaman olmuş ya, özlemişiz. Burada yoklar. Kesin B'deler arkadaşlar. Koşun B'ye. Yok, şuradalar. Tek Portugal adam kaldı. Ah, sıkıştım. Arkadaşlar o burada.
Allah, adam tarayarak bana sıkıyor ya. Bu ne saçma bir şey. Allah Allah. Adam bak ya sen. Ben bunu izlemek istiyorum. Ya da bunu. Kardeşim sıksana, ne yapıyorsun? Helal lan. Helal lan takım. Helal takım. Helal takım. Bir kere AVM oynayacağım. Yanında da bize şöyle Deagle alayım. Ben AVM oynamayı severim ama çok adam öldüremem. Çok zor. Adam öldürmek AVM ile. Bir ara ben şunu zıplayıp ne güzel adam vurmuştum ya. Ne kırıldı lan öyle. Lan oğlum adam burada. <laughs> Lan hayır. Desert Eagle gücü. Hayır ya. <laughs> Ne ama güzel oynadım. Güzel oynadım evet. Güzel oynadım. Yine bunu alacağım. Ve yine de Desert Eagle. Haydi bakalım. Aa şey almadım ben. Bomba bomba da zaten param bitmiş. Ben de daha bomba bomba diyorum. Param bitmiş. Aa, flash attılar oraya. Ama o bizi işlemez kardeş. Helal, güzel attı bombayı. Kaçmaya ne çalışıyorsun kardeşim? Beni tek bıraktı iyileç. Yo, yanımda arkadaş var, güzel. Ah be, adamın kilini çalacaktım. Aa, o da ölmeseydi. Oh. Ay arkalama. Burada ismim çok kötü arkadaşlar. İsmimi sakın okumayın. <laughs> Utanıyorum.
Çok güzel pusuyorsun kanka. Bu nerede? Bu da saf saf sıkıyor zaten. Bu oynamayı bilmiyor herhalde. Bu da aşağı alma peşinde. Ben de burada ölmüşüm ya. Yo. Lan onu bomba sanıp adama atmasan. Mal ya bu. Helal lan. Arkadaşlar bakmayın şimdi. En sevdiğim iki YouTuber'ı yazdım. <laughs> Kaiser ve Sempatiko. Sempatiko. Bak ben bu silahı oynarım ama deset yok. Alamıyorum. Koşun beyler. Koşun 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 koşun. Coşun. Coşun beyler. Coşmayan ölür. Çok kötü bomba attınız. Kim oraya molotof attıysa beni de yakacak artık. Aa, arkadan bana kim vurdu? Arkadan bana kim niye vuruyor? Bomba mı attı? Sarsıldım ben. Ya arkadan bana kim bir şey attı ya? Sarsıldım, öldüm. Bak yine bir şey atıyorlar bu adamın arkasından da. Benim arkamdan bomba attı. Ekran sarsıldı, adamı bulamadım. Orada. Gördün adamı. Püh! Kolsuz. <laughs> Şimdi mermi değiştiriyorsun ya. Adam öldü, orada mermi değiştir. Helal. Bu arada şu adam çok güzel oynuyor ha. Gerçekten güzel oynuyor bu adam. Bu sefer arkadaşlar. Evet, tüm param bitti. Bilerek böyle bir şey yaptım. <laughs> Bilerek mi aldım ki kör olayım. Çünkü ben kör olmayı çok severim. Bizim adam ne ara buraya geldi? Gel gel. Bu ne? Adamın arkasından 45 kişi.
1v1. Aldım ya ben o adamı. Da canım dört, Allah'ım yarabbim. Yes. Ben bir daha bu silahı alacağım bu arada. Ha, süper direktmen elime geldi. Molotov, bomba sis. Bir de Desert Eagle. Fua 4'e 4 çok güzel, eşit olduk. Kim flash attıysa niye attı? Oo, bir kişi güzel molotof attı. Kanka gitme. Allah seni. Kanka ne yapıyorsun? O iyi savaş var, iyi savaş var. Allah'ım yarabbim, adam pusuyor. Ya ne pusucu insanlar var ya. Helal lan. Bir an dedim aha bu da kör oldu. <laughs> Kanka. Bu adam da öldü bu arada. Adam şuradan gelecek. Niye bu tüm silahlarını atıyor? Ya abi adam orada sıkışık. Lan oğlum adam üstte vursana. Adama doğru giderken niye mermi değiştiriyorsun? Evet, iki oynamayı bilmeyen adam. Yo, şu oynamayı biliyor. Ya abi. <laughs> Siz bot musunuz ya? Öldüreceksiniz bana şunu. Sonra bir tane bu, bir tane bu. Yani yaptırıyorsunuz illa. Aa, nereye sattım?
<laughs> Kanka gitme, bomba attım oraya. Gel bakalım, önde pompalı tüfek var kardeş. Geldim yardıma kanka. Yanında bir adam var artık. Lan gelsene oğlum. Lan oğlum ha. <laughs> Mermi değiştiriyordum. Mermi değiştirirken de sıkmayın ama. Terbiyesizlik oluyor. Orada da adam var sanki. Kanka molotof attılar, gitme. Adam arkanda. Kanka yanıyorum, ne yapıyorsun? Yanmadı adam. Oh, what, adam yanmadı. Arkadaşım adam geliyor. Bu adam yüzünden yenilirsek çok kızarım abi. Abi. İki kişi de pusuyor şu an. Biz üç kişi kaldık, adamlar dört kişi. Bu ne saçma bir şey. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Helal lan. İki kişi de orada pusuyormuşlar. <laughs> Yapacağınız şey şunu almak arkadaşlar. Bir de desetlik alıp şunların hepsini almak. Bizim Çinli Mahmut. Bizim Çinli Mahmut bizim takımı bırakmış terbiyesiz. Mahmut. Mahmut seni seviyorum. Mahmut, biz Mahmut. Biz Mahmut. Ne güzel şey attım. Heh. Evet, internet çok güzel arkadaşlar. 5 yıldız internetimiz var. 3 kişi şu anda basıyoruz arkadaşlar. Oo. Yine kim kör oldu? Ya önüme bir kişi bomba attı. Bir de iki kişi sıktı, ben ne yapayım? Hani böyle kör oluyorlardı. Adamın önünde mermi değiştiriyor ya. Nereye sıkıyor? Adamın arkasına niye sıkıyorsun abi? Ya bir puan alsak bitecek ya. Ya bir puan, bir puan, bir puan. Kızdıracaksınız. Allah hayır alamıyorum. O zaman bunu alayım. Şarjım 5 kaldı arkadaşlar. Hemen bu maçın bitmesi gerek. Hemen bitmesi gerek hem de.
Oğlum adam nereden geldi? Helal lan. Helal lan. Bir ben sıktım bir adam sıktı. Helal lan. İşte bu. Evet. Evet arkadaşlar, videoluk da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Güzel.